Minişimin günlük rutini hiçbir şey gerçek değildir. Minişim sekizde dokuzda uyanıyor ve hemen banyoya koşuyor. Yüzünü yıkadıktan sonra birazcık makyaj yapıyor. Yani krem sürüyor. Ve hemen odasına gidiyor. Tablete bakmayı çok seviyor. Bebeğiyle birazcık ilgilendikten sonra saatin on iki buçuk olduğunu ve hemen hazırlanması gerekiyordu. Dedim. Giyindikten sonra hemen çantasını alıp okula gidiyor. Okul bittiğinde eve geliyor ve hemen üstünü başını çıkarmaya çalışıyor. Tabii birazcık gergin oluyor. Ondan sonra yarım saat uyuyor. Uyandıktan sonra hemen ödevlerine koşuyor. Bugün hoca ödev vermemiş ya. Boşuna bakmışım. Neyse oyun oynayacağım. Dur dur. Ee, uyku vakti geldiğinde uyuyor ve devam et. İyi geceler kızım. <laughs> Anne birazcık yavaş yap ya. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın.